Kardeşimi Sungurlara sattın lan.
Samir'i Sungurlara ben vermedim Rüstem komutan.
Kes sesini lan! Kime çalışıyorsun lan sen? Asker misin ha?
Ben satmadım Samir'i. O kendi aptallığından yakalandı.
Aa! Aptal dediğin benim kardeşim lan! Gebertirim lan seni! Aa! Kimsin?
Rüstem, ben Doktor Deniz.
Doktor Deniz şimdi hiç sırası değil. Sonra ara.
Kardeşin hastanede, Sungurların elinde. Samir'i kurtaracağım. Böylece onu öldürmek zorunda kalmayacaksın.
Ne diyorsun sen be? O benim kardeşim. Benim kanım o.
Bırak bu ayakları, ben sizin ciğerinizi bilirim. Konuşmasın diye öldürürsün kardeşini. Şimdi söyle. Kardeşini kurtarmamı istiyor musun?
Kardeşimi kurtarırsan seni paraya boğarım doktor.
Parayı boş ver. Zamanı gelince bana karşılığını ödersin.
Bittin lan sen. Kime çalıştığını bülbül gibi şakıyacaksın. Bana oyun olmaz lan. Öğreteceğim bunu sana.
Ben oyun oynamadım. Kardeşinin hatasıydı bu.
Aa! Ne bakıyorsun lan öldürecek gibi? Oyarım o gözlerini.
Öldürmek isteseydim çoktan nefesini kesmiştim Rüstem komutan. Ben buraya seni öldürmeye değil, yardım etmeye geldim.
Sen ya çok cesursun ya da çok aptal. Ama her şartta ben seni konuşturacağım. Atın lan bunu hücreye. Konuşana kadar da ne gerekiyorsa yapın. Hadi!
Yürü lan!
Bırak be! Ben kendim giderim.
Reşo! Gel lan buraya.
Emret Rüstem komutan.
Hemen ilçeye gidin. Yanına birkaç adam al. Müslüm Samir'i öldürecek. Müslüm'ü gebertin.
Emredersiniz komutan. Geç lan şöyle.
Beni bununla mı konuşturacaksınız ha?
Yürü lan.
Kimsin lan sen? Asker misin ha?
Kime çalışıyorsun lan sen? Sungurlara mı ha?
Ben <coughs> Şahmaran'ın çalışıyorum. Hayır. Hayır.
Sungur musun lan sen?
Ben Sungur değilim. Samir'in hatası.
Samir çıkacak. Gelecek buraya. O zaman anlat bu masalı ona. Asın lan şunu. Canı ipin ucuna gelsin.
Ulan kahpe. Ulan kötü oyuna getirdin beni ha. Lan sık!
Zühre! Geberteceğim lan seni!
Ne var be? He? Ne var? Ne bağırıp durun lan? Tuz yalamış camış gibi ne?
O işbirliği yaptığınız karıyı var ya, öldüreceğim lan ben onu. Bitti lan o.
Dikkat ediver arkadaş. Kafayı yeme gari. Biz kiminle işbirliği yapıvermişiz bakayım he? Deyiver.
Ulan o karı öldü lan. Ben nasıl olsa buradan çıkarım. O zaman o karıyı geberteceğim ben.
Hadi lan oradan. Manyak.
Sen bittin lan Zühre. Bittin lan sen.
Zühre, Zühre. Söylesene Zühre. O araçta sen nasıl ölmedin? Herkes öldü. Sen nasıl ölmedin? Samir aptaldır, doğru dedin. Ama ben değilim. Beni o bakışlarınla kandıramazsın.
Zaten hiç tipim değilsin Rüstem komutan.
Ama hayatım benim elimde.
Silahı çektiğimde keşke sıksaydım kafana.
Öleceksin. Biliyorsun değil mi? Yazık olacak sana. En iyisi konuş. Ölümünü Samir'e bırakmayayım. Kolay olsun. Acısız.
Ben hain değilim Rüstem komutan. Hem kaçacak ikinci bir evim, bir vatanım da yok, öyle değil mi? Öleceksem bile burada içinizde öleceğim.
Samir kampa geri döndüğünde dananın kuyruğu kopacak. Göreceğiz o zaman.
Abbas geldi Rüstem komutan. İlçedeki eylem için çocukları alacakmış.
Tamam lan. Bekle beni burada. Sakın bir yere kaçma. İndirin la. Biraz nefes alsın. Ama fazla da boş kalmasın ha.
İlçedeki eylem. Allah'ım başlıyorlar.
Kaldır ayağını.
Biz hazırız Rüstem komutan, çocukları.
Gel benimle.
Öldü mü lan yoksa bu? Öldüyse Samir de Rüstem de gebertir la bizi.
Yok la, bayılmış bu. Yeter bu kadar.
Tamam.
Salaklar.
Bu eylem sonrası ortalık fena karışacak. Türkiye dibi boylayacak. Ömer'in, Yavuz'un kemikleri sızım sızım sızlayacak. Ters artık sancağını istediği gibi dalgalandıracak.
Tamam komutan. Eylem sorunsuz gerçekleşecek. Ama çok riskli.
Risk ne demek lan? Bitireceksin orayı. Anladın mı?
Allah kahretsin. Söyletmedi şerefsiz. Bir şeyler yapmazsam çok geç olacak.
Bunlar mı taşınacak araca?
He, ne oldu ki?
Yok bir şey. Bir iki kalıp C4 koyacaktım da içlerine. Rüstem komutanın emri. Bittiniz lan siz.
Acele edin lan. Çabuk yükleyin şunları. Abbas, sen de sakın bir yerde oyalanma. Çocukları da al git. Lan!